Hepinize TUUYPRO'dan selamlar arkadaşlar. Uzun bir zamandır görüşemiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Chicken Gun değil, Chick, Chick Gun oynayacağız. Zaten ana menüsünü gösteririm birazdan. Anlayacağınız kadarıyla. Çok bir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Elimdeki silahtan anladığınız kadarıyla Chicken Gun'ın bir fan yapımı. Yani bazı şeyler değişmiş. Gördüğünüz gibi. Neyse. Elimdeki <laughs> silahtan anlayacağınız üzere <coughs> Chicken Gun'ın bir fan yapımı. Görüyorsunuz zaten elimdekini. Çok bir silah eklenmedi şu an. Bu bir de Kokoko silah var arkadaşlar. Devam et. Devam edek. Şimdi bazı şeyler değişmiş. Evet. Şu an bir şey koyamıyoruz çok fazla. on dört tanecik koyabiliyoruz sadece. Yeni güncellemeyi bekliyorum ben de. İki aydır güncelleme gelmiyor buna. Zaten sürümünü gösteririm birazdan. Anlarsınız. Ee, şimdi elimdekiyle bir vuracağım. Birazcık garip bir sesi var. Hazır mısınız? Vurdum. Duydunuz değil mi? Sınırsız mermisi var bunun. Birazcık garip gibi. Ama bence de garip ya. Garip. Evet. Kokoko silahını alayım diyeceğim de. Silah alması zor arkadaşlar. Ben bir kesip döneceğim hemen size. Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi aldım. Devam edelim. Bunu da mod menüyle oynayabilirim. Bu saçma silah aldık şu an. Gördüğünüz gibi garip sıkıyor.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar da değil. Bundaki mobları da inceleyeceğiz. Mesela basalım hemen kutuya. İkideki canavarı merak ettim. Bir koyayım bakalım neymiş. Hey. Selam. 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 Merhaba. Ha, öleceğiz. Anlamıyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Geliyor, dur. Vur vur. Vur şöyle. Ya, silah değiştireceğim. Dur bir iki dakika. Şöyle hemen bas şuraya. Sonra kaydıramıyoruz zaten. Yavaşça kaydır. Zaten silah yok ki, kaydırılmıyor. Seç şunu. Tamam. Vur. Vur. Direkt vur. Öldük mü? Öldük galiba. Kasıyor birazcık. Geliyor. Gelemiyor. Nerede bu? Ha, ölmüş. Yok burada. Neyse biz de o zaman şeyi koyarız. Yani çok bir şey yok ki zaten. Ne koysak bir şey koyamıyoruz. Çok fazla. Neyse arkadaşlar. Üzgünüm ama çok uzun bir video olmadı. Arkadaşlar.